Merhaba arkadaşlar, bugün size Doğu Despotizmini anlatacağım. Pek çok batılı düşünür Doğu Despotizmini Batı feodalitesi karşıtı analitik bir araç olarak kullanmıştır. Bu anlayışta devlet ve sivil toplum kavramları arasında bir ayrım yoktur. Yani Doğu Despotizminde devlet her şeydir, sivil toplum ise ya ilkel bir aşamadadır ya da hiç yoktur. Ayrıca Doğu Despotizminde devlet ve toplum arasında tampon bir tabaka ve mekanizma olmadığı, bu yüzden de devletin toplum üzerinde bir baskı aracı işlevi gördüğü görüşü hakimdir. Osmanlı toplumsal kuruluşu, iktisadi, siyasal, dinsel ve kültürel bakımdan Doğu Despotizmi yaklaşımı ile incelenmiştir. Biz bugün Osmanlı Devleti'nin iktisadi yönünün Doğu Despotizmi ile ilişkisini inceleyeceğiz. Mali devlet diye nitelenen Osmanlı Devleti'nde başlıca iktisadi politikanın kırsal alandan vergi alımını azamileştirme çabasından oluştuğu bilinmektedir. Böyle bir iktisadi düzende siyasal iktidar, iktisadi üretimin niteliği ve niceliğinden tutun da fiyat tayinine kadar pek çok şey denetlemekle kalmamakta, işlenebilir toprakların çok büyük bir bölümünü devlet denetimi altına almaktaydı. Geliri ve serveti belirleyen etmenin statü olduğu, siyasal içerikli prebendal ödüllerin zenginliğin ana kaynaklarından biri olduğu bir iktisat sisteminde, batılı tipte devlet ile toplum arasında özel mülkiyeti kalıcılaştıracak tüzel kişiliğe sahip aracı özerk mekanizmaların son derece sınırlı kalacağı aşikardır. Ben burada bir parantez açmak istiyorum. Burada bahsedilen prebendal ödülden kasıt, Osmanlılar'da devlet memurlarına verilen bir nevi emekli maaşıydı. Devlet bu tip bir aracı kurumun yeşermesine düzenleyici ve denetim altında tutucu fonksiyonu ile önleyebilmektedir. Örneğin bir lonca üyesi çok zenginleşmesi halinde zanaatkar zümresinden çıkarılıp tacir durumuna getirilmekteydi. Bu durum tüccarın parasallaşan zenginliğinin devletçe daha kolay denetlenebilmesine imkan tanımaktaydı. Bunun yanında devletin toprak ve reaya üzerinde feodal kontrollerin ortaya çıkmasına karşı önlem alması da genel olarak Akdeniz ve Orta Doğu tarihine yön vermiş bir temel sistemdi. Gerçekten de imparatorluk bürokrasisi söz edilen bu toplum düzenini bir derecede etkilemiştir. Böylece kendiliğinden serbestçe ortaya çıkan bir toplum düzeni yerine devletin ağır bastığı bir sınıflandırma düzeni ortaya çıkmıştır. İddia edildiği gibi diğer geleneksel imparatorlukların ve bu arada Osmanlı İmparatorluğu'nun durgun bir sosyoekonomik yapıya bağlı olmasında ve devletçe tepeden yapılan sınıflandırma düzeninin ortaya çıkmasında miri arazi rejimi, çift hane sistemi, tahrir sistemi çok önemli bir role sahip olmuştur. Doğu despotizminin ve Osmanlı merkeziyetçi despotik yönetiminin komünel patriarkal üretim biçimine dayandığı, devletin komünel patriarkal ilişkileri koruduğu, hatta dondurduğu ve bu yüzden taşradaki feodal gelişmelerin şehirlerde belirmeye başlayan ticaret burjuvazisiyle bir çalışma içerisine girdiği belirtilmiştir. Yine bu üretim biçimi temelinden hareketle Osmanlı Devleti'ni despotik kılan iki önemli unsurun miri arazi ideolojisi ve müsadere olduğu da eklenmiştir.
Doğu despotizminin ideolojik, kurumsal ya da üretim temelli bir çerçeve içinde kavramlaştırılması birbirinden farklı varsayımlara dayansa da temelde şu tür tezlerle kendisine dayanak aramıştır. Merkeziyetçi devletin varlığı, sınıfsal farklılaşma olmaması, merkezi devletin kendine özgü örgütlenmesinden dolayı toplum artı ürüne el koyması ve bunun da durağan bir toplum yapısı yaratması gibi. Böylece Osmanlı toplumsal yapısının Batı tipi bir feodal sisteme, ırsi bir aristokrasiye, bağımsız bir dini hiyerarşiye, güçlü bir tüccar sınıfına, kendini yöneten kentlere sahip olmadığı, yönetim organları ve ordusunun kul statüsündeki kişilerle doldurulmuş olduğu ve bu haliyle Doğu despotizminin bir örneğini teşkil ettiği vurgulanmıştır. Ancak Ortaylı bu tezlerin Türkiye'deki toplumsal yapıyla örtüşmediğini ve açıklayıcı olamayacağını belirtmiştir. Mardin ise Montesquieu'nun devlet ile toplum arasında ara yapıların olmadığı şeklinde karakterize edilen Doğu despotizmi kavramını, Batı siyasi sistemlerinin işleyişine göre yabancı bir siyasi yapıyı görmek istediği, bunun başlangıç için bir faydalı mukayese olmakla beraber yabancı bir sistemin içten nasıl yapılandığını anlamanın yolu olamayacağını dile getirmiştir. Mardin, kul statüsü, özel mülkiyetin yokluğu gibi tezlerle Osmanlı yönetiminin Doğu despotizmi için bir örnek teşkil edemeyeceğini, kulun tam anlamıyla hukuktan yoksun bir alanda çalıştığını söylenemeyeceğini, kanunnamelerin hukuki bir çerçevede kulun statüsünü belirttiğini, daha önemlisi sade vatandaşın günlük hayatının şeriat sayesinde emniyet içinde geçtiğini, Batı'nın Osmanlı toplum yapısının detaylarına inmemekle bir hata içinde olduklarını söylemekle kalmamış, Osmanlı toplumunu anlamanın yolunun toplum zembereği denilen dinamik odağın nasıl çalıştığını öğrenmekle imkan dahiline gireceğinin de altını çizmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.